Selamünaleyküm arkadaşlar. 19 Aralık. Adana hava sıcaklığı 19 derece. Şimdi bu zayıf bir arımız. Diğerlerini çektik. Bir de bunu bir çekelim. Ne alemde diye. Bak şey olanlarda çuvalın şurada hafiften var. Ama sıkıntı değil. Bunu temizler. Şu çuvalı da alayım buradan. Burada zayıf bir koloni. Ama arı burada. Maşallah bunda da bir sıkıntı yok. <clears throat> Arkadaşlar şöyle yavru alanı. Larvalar da var. <clears throat> Daha biraz iki çıta bu ama bu şey yapacaktır, kurtaracaktır kendini. Değil mi? Bu yumurta alanı varsa. Sence Abdullah?
İyi abi, bir şey olmaz ya. Yavrusu falan güzel.
Evet. Bunlar zayıf dediğimiz kovanlar. Nereye sürtüyor? Bak basmış, onun için böyle yapıyor.
Hmm.
Balları falan da var. Bir sıkıntı yok. Bunu da böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Hatta bunu şöyle yapmamız lazım. Tamam, ortaladık. Bunun kekini de koyuyoruz. Şunları da verdik. Bunu koymaya gerek var mı? Gerek yok bence. Evet, şöyle.
Bu zayıf kovan böyle arkadaşlar. Şimdi diğer bir zayıf kovanlara bakacağız. Burada 12 Eylül'de çıkan analar. Evet, tam 12 Eylül'de doğmuştu. Ekim başı gibi de yumurtalarını görmüştük bunların. Bak, zayıf olanlar daha çeyrek keki dahi bitirememiş. Şu kadar arı var arkadaşlar. Bu kadar. Burada yavrulu bir alan. Bu çıkarır mı Abdullah?
Buyur abi.
Bu çıkarır mı?
Niye çıkmasın ki? Ama bunun stoğu biraz az gibi. Yoksa güzel yavratmış abi. İçindeki askere göre.
Bak polen de var. Buna sezonda bir çıta şey versen,
Bir takviye ver tamam.
bir çıta takviye ile yürür gider bu. Zaten öyle yapacağız arkadaşlar bunları. Evet. Stokları az bir şey var. Buna şerbet de verilebilir ama kekleri olduğu için fazla da gerek yok diye düşünüyorum. Değil mi?
Aynen. Onun arkasına bir çıta yok mu? Çıta yok.
Bu zayıf kovanları da paylaşacağız. Mesela bu bakalım sezona çıkabilecek mi? Şimdi kimisi diyor ki çıkmaz. Sanki biz yeni yapıyoruz bu işi. Arada bir sıkıntı olmadıktan sonra varroa ile alakalı. Siz bunu Şubat ayına getirin bu şekilde. Nisan sonu gibi ikinci kata atarsınız bu arıyı arkadaşlar. Sadece bir tane kapalı takviyesi yapacaksınız. O kadar. Bak bu biraz daha güçlü. Keki bitirmiş bu. Bu keki bitirmiş. Bu da karniyol. Şöyle bir bakayım, ana arı burada olmasın. Bunun bal stoğu falan var. Esasen yani sıkıntı değil. Bu ballı çerçevelerden de vereceğiz onlara. Sezonda tabi. Maşallah polene bak.
Aynen. Güzel polen geliyor ya.
Bunun bak. Abdullah bunun da güzel bir anası var.
Anası mı güzel?
Ya yumurta atışını görüyor musun?
Maşallah. Çok güzel.
Anası da bu yüzdedir. Büyük bir ihtimal. Nereye gitmiş bunun anası ya? Belki de duvardadır. Bir bakayım anasına. Evet, anası da burada bak. Görüyor musun?
Hmm.
Güzel bir karniyol.
Kekini de verdik arkadaşlar. Bunun da durumu gayet iyi. Bak buralar nemlenmiş. Şuralar. Niye nemlenmiş? Bunun altında havalandırma var. Havalandırma var. Demek havalandırma yeterli gelmemiş buna. Bir de güzel yağmur yağdı ama ya, kaç gün. Değil mi?
Güzel güzel yağdı mı?
He ya, kaç gün yağdı hem de. Kaç gün yağdı öyle. Bu da diğer zayıf bir koloni arkadaşlar. Birkaç tane var böyle. 7 tane kadar herhalde tahmini. Buradan balık kokusu geliyor. Bu da bitirmiş. <coughs> Bitirenler zaten arkadaşlar güçlü koloniler. Yani sağlıklı. Bakın ballı polenli bir çıta. Yavru alanı. Ana arısı burada. Komple yavru alanı arkadaşlar. Bakın şurada erkek arı gözleri de atmış. Yavru ve günlük yumurtalı. Bu da kılıç ırkı.
Varroa iyi mücadele ettikten sonra arkadaşlar işte arılar, kolonileriniz böyle sağlıklı oluyor. Zayıf da olsa ana arı yumurta atmasını görüyorsunuz. Yani 19 Aralık'ta bu şekilde burada yumurta atıyorsa evet arkadaşlar. Bunu burada kapatıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.